Allah Zülcelal buyuruyor: وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda gayret eden, mücadele eden, mücahede eden, nefisle uğraşan, nefisle savaşan, nefse karşı bir cephe açan, biz mutlaka onu yolumuza sokacağız ve onu kendimize vasıl edeceğiz. Bir insan gayret ediyorsa, nefisle mücadele ediyorsa, yapacağı şey ne kadar zor olsa da Allah ona yardım edecektir. Tek insanda yeter ki gayret olsun. Efendim ben bu işi yapamıyorum, bir iş gücümden çok fazladır. Hayır, sen gayret etsen bunu yapacaksın. Allah sana yardım edecektir. Peygamberliğin dışında her makama insan gayretle, çalışma ile kavuşabilir. Evliyalık makamı da dahil. Peygamberliği dışında peygamberlik kesiple değildir. Allah sadece bazı kalpleri nübüvveti için yaratmıştır ve peygamberliğini onlara bahşetmiştir. Artık o Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'dan sonra kapı kapanmıştır. Ondan sonra peygamber gelmeyecektir. Peygamberliğin dışında en yüksek makam dahi insan gayretle, çalışma ile, çabala ile ama ihlas ile. Eğer çalışırsa Allah Azze ve Celle ona verecektir.